Kaya saçar bakalım bulabilecek mi?
Evet arkadaşlar, çarşambadan güzel bir görsel şu anda görünüyorsunuz arkadaşlar. Su görseli.
Evet arkadaşlar, bu arada Samet abi güzel bir şey buldu.
Evet.
Videoyu almadan duramıyor.
Evet. Arkadaşlar, burası güzel bir çarşambamızda park. Atatürk Parkı. Yeni yapılmış bir park.
Başka zaman olsa kaya saçarların hepsi dışarıda olur arkadaşlar.
Çarşambalı olanlar bilir. Çarşambaya gelmek isteyenleri de bekleriz. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. YouTube kanalımda izleyebilirsiniz bu videoyu. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bay bay.
Atlara veriyoruz ha.